Uyuyorduk. Uyku esnasında gürültüler ve bağırtılarla karşılaştık. Hemen kapıyı açtık. Ne oluyor acaba diye. Bayanın birisi yangın yanıyor, yangın var diye şeklinde bağırtısıyla baktık dumanlar falan ama duman çok fazla yoktu ilk etapta. Hemen içeri girdik, çocuklarımızı girdik. Islat havlular aldık, ağzımıza kapattık ama mümkün değil. Anında o nasıl o duman öyle geldi anlayamadık.
Kaçıncı kattaydınız?
6. katta ama o üçgen çatının girişin çatının hemen üstündeydik.
Kaç kişiydiniz odada?
Biz 4 kişiydik. Yan odada da bir arkadaşımız vardı. 5 kişiydik.
Kaybınız var mı yangında?
Elhamdülillah yok. Ondan sonra baktık ki ileriye gidemiyoruz. Geri odaya girdik işte. Öyle olunca dışarıdaki insanlara bağırdık. Hani ne yapabiliriz, aşağısı ne durumda, atlayabilir miyiz dedik. Onlar da hemen bir merdiven ulaştırdılar. Çatıya çıktılar, Allah razı olsun. Çatıya indirdiler. Çatıdan sonra aşağıya atladık işte. Yangın alarmı olup da önceden bize bilgi vermiş olsaydı insanlar daha tedbirli hareket ederdi.
Tabii ki çok ürkütücü ve korkutucuydu. Dediğim gibi ben ilk bir bayanın yangın var sesine kalktım. Ondan sonra dışarıya çıktığımda dumandı her yer. Sonra hemen çocukların üzerlerini giydirdim. Ondan sonra da tekrar dışarı çıktığımızda hani odanın kartını alarak çıkmıştım. Dışarı çıktığımızda yürünebilecek gibi değil. Yani bir 10-15 adım attık ama gidilmiyordu. Sonra tekrar odaya girip camdan çatıya atladık. Oradan da çalışanlar işte sanırım merdiven getirmişti. Oradan da merdivenle aşağı indik. O şekilde çıktık. Biz 4 kişi, annem, çocuklar ve ben.